Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Farming Simulator 2013'ün oynanış videosuyla karşınızdayız. Oyuna kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve tabii ki Bılbıl TV'den Sarp'la beraber. Sarp'cığım hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Ben maaşsız işçi olarak cebelleşiyorum abi temizlik işlerinde. Niye maaşımı vermiyorsun abi?
Aynen abi. <laughs>
Maaş gözünü sevem ya.
Abi senin maaşına zam, işine son vereceğim.
Abi zam ver var ya vallahi yani zam vereceksen işime son vermene razıyım. En azından bir para alayım ya.
<laughs> Değil mi? <laughs>
Hiç para yok abi. Hiç bak 0 dolar takılıyorum abi.
Evet arkadaşlar. Sarp'ı bir tane temizleme cihazı yani kultivatör kitledim.
Abi hayırdır sen kitledim mitledim.
<laughs> Abi kitlerim ben, sıkıntı yok.
<laughs>
Patron benim kardeş.
Tamamdır abi ben temizciyim.
Ondan sonra evet, tarlayı biz topladık abi. Topladık.
Topla abi topla daha toplayacaksın sen daha.
<laughs> Aynen.
Belli ki bu büyük tarla.
Aynen abi. 112.563 dolarımız var Sarp.
Of abi.
Abi zengin olduk. Kaçalım mı Amerikanya'ya?
Abi olaya gireriz yani. Sıkıntı yok.
Abi <laughs> aynen.
Bence bir Amerikan yolu gözüktü bize.
Şimdi Sarp ne alalım abi?
Evet abi.
Ne vereyim abime?
Abi ne ver biliyor musun?
<laughs>
Sence değişik bir şey mi yapsak bu sefer?
Abi şimdi ben aslında benim aklımda şeker pancarı ekmek var ama.
Abi şeker pancarı ekersek var ya köşe oluruz ha.
Yalnız abi şeker pancarını toplamamız için neye ihtiyacımız var?
Top line'e ihtiyacımız var.
Hemen bir bakacağım.
Abi değişik bir kurvatör mü istiyordu?
Şöyle bir bakacağım abi.
Kurvatör müydü? Neydi adı?
O biçer döver var ya, ondan lazım.
He he biçer döver.
Onun şeker pancarı toplayan cinsinden bir bakayım abi. Ne vereyim abime?
Bir bak abime.
Aynen.
Bir bak abi ben de toplayayım buraları.
<laughs> Abi sen topla abi. Sen zaten işi asıp duruyorsun. Yani ben en sonunda senin <laughs> fişini çekeceğim abi.
<laughs> Fişini çekeceğim.
<laughs> Aynen.
Yok abi biz hop hop
Şimdi, abi şimdi bir bakayım. Şöyle bir hemen bakacağım. Burada bir nane yok. Ya biz bunu da şeker pancarını neyle alıyoruz abi? Hemen şöyle bir bakalım. Evet.
olaya gir abi.
Bunlar aynen olaya gireceğim abi. Bunlar yükleme cihazları falan filan. Tamam, anladık. Harvesters. Burada neler var? Abi barley, kanola bir de buğday alıyor. Bu neymiş abi?
Abi barley, kanola ve şeyi denedik.
Oo. Mısır toplama cihazı var lan. Mısır mı eksek?
Değil mi ya?
Ne yapsak?
Ne yeriz ha?
O.
Haşlanmış mısır.
Mısır ekelim mi lan Sarp?
Ekelim abi. Mısırın hem çıkışı da bence daha güzeldir. Detaylı yaptılar sahne.
Sarp ekelim mi abi?
Ek abime.
Ekelim mi lan?
Ek abi.
<laughs> Tamam abi. Hadi bakayım şu. Bu arada şeye de bir bakayım da. Hangisi alıyormuş?
Şöyle bir bakayım. Ulan ne cihazlar var be.
Değil mi abi? Ve bizde bir tanesi bile yok.
Ama bir dakika. Aynen. <laughs> Bizde bir tanesi bile yok.
<laughs> Abi.
Aynen doğru söyledin kardeşim. Lan bir dakika dur bizim.
Aynen abi.
Ha lan cihazı sattın mı diyecektim. Ulan var ya kahve parası için satıyorsun sen bu cihazları. Eksilme görüyorum, senin maaşından keseceğim.
Abi ya ben ne yaptım? Gözünü seveyim.
Ulan gidiyorsun okeyde para kaybediyorsun. Geliyorsun buradan yok patates satayım, yok bilmem ne satayım.
Ya abi.
Yok cihazları satayım.
Abi ama şimdi bahis söz konusu olduğu için beni keseceklerdi abi. Zorundaydım satmakta.
Abi gözünü seveyim bırak bu işleri ya.
Değil mi abi ya? Sen yasaklasın abi bana okey de bahis olayını.
<laughs> Abi sana okey yasakladım, hatta kıraathaneyi yasaklayacağım. Oradan hop lan taklaya geleceğim.
Hop. Hatta biz Granani'yi sen şey yap abi.
<laughs> Aynen kıraathaneye operasyon <laughs> düzenleyeceğim.
Kapattır orayı. <laughs>
Şeylerle birlikte abi. SAT komandolarıyla birlikte. Go go go.
Go go.
<laughs> Aynen.
Basın da içeriye şurada bir.
Düşünsene. Adamlar şeye geliyorlar, kıraathane basıyorlar abi. Yani tam <laughs> böyle şey.
<laughs> Ay şey gibi oldu abi.
Abi dur bakayım.
Geçen bir eleman canlı yayın yaparken SWAT ekibi basmış abi.
Ciddi mi?
Vallahi adamı taklaya getirmişler canlı yayında.
Ciddi misin abi?
Vallahi adam normal Counter Strike oynuyor. Gidiyor SWAT'lar basıyor abi.
Of of of.
Tam bir takla durumu.
Harbi harbi ne şey olur ya.
O bize olsa ne yapardık acaba?
<laughs> Abi köpeğin olayım bak. Tamam abi.
<laughs> Abi köpeğin olayım yayın yapıyorum.
<laughs> Abi anti terörist wing vallahi bak yemin ediyorum bir kere bile terörist oynamadım abi.
Abi bir kere bile tebessüm.
Affet beni.
<laughs>
<laughs> Yani o olay o abi.
Aynen böyle abi gözünün yağını öpeyim abi. Vallahi terörist değilim.
Abi bak bak Counter ortamında bir kere terörist modunda oynadıysam Allah belamı versin.
<laughs> İki günümüzü baksın abi gözünü seveyim.
Aynen.
Ulan.
Abi bak gel sana oyunda göstereceğim. Şurada bir camper var bak hep terörist modunda oynuyor falan.
<laughs> Gidin onu basın.
Ona gidin abi. Abi şimdi mısır nasıl ekeceğiz abi? Mısır ekme olayını bulmamız <laughs> lazım bizim ilk önce ulan.
Abi mısır ekmeği ilk ben buldum abi.
Aynen. Harvester'ı tamam çözdük.
Evet.
Ekim cihazlarına geçelim bakalım neler ekiyormuş. Hop. Sugar Beet Harvest falan filan falan filan abi. E tamam bak bunlar da şey yapıyor abi.
Falan böyle.
Bunlar eski tip lan. Yo yeni tip mi eski tip mi?
Nereden bakıyorsun abi? P'ye bastım şu an. Hangisi?
Abi sorted by machine type beet harvesting.
Evet. Evet. Grimme BM 300 var. Hangisi lazım bize?
Aynen abi. Oo, çeşitli şeyler var. Ya moruk şimdi ekmek için lazım bize.
Abi ekmek için neyse abi artık modası geçti ya.
<laughs> Aynen.
<laughs> Demeyeyim artık abi.
<laughs> Aynen abi.
Her millet unuttu gitti artık yani.
Aynen.
Esprisi kalmadı. Hop abi çamaşırları ne ara aldın ya?
Abi kanola biraz.
Ya abicim.
Abi çamaşırlar kurudu, ben içeri çektim onları artık yani. Böyle olmuyor ki ya.
Ya abi ama daha onu neyse ya. Onları şey yapacaktık abi daha. Kurutacaktık. Sen niye hemen içeri alıyorsun ki? Ben bir eve bakayım ya.
Abi planting potatoes. Patates ekelim mi lan patates de?
Abi bence ne yap biliyor musun? Bak şu an önündeyim senin.
Lan mısırı nasıl ekeceğiz ya buraya biz?
Sen patates ek abi patates.
<laughs>
Ama S değil. Z ile olan.
Abi patates.
Patatesi herkes eker abi. Biz patates ekeceğiz.
O zaman patates cihazı mı alalım lan? Hiçbir nane yemedik. Dur bir dakika dur. Patates cihazı alalım ya.
Vallahi abi vallahi patates ekelim. Mısır da güzel olurdu.
Aldım ulan.
Vallahi ama.
Aldım ulan.
Hadi hadi 120x niye abi?
Abi 120x şu an para yapıyoruz. Dur bir dakika.
Vay abi paraya para demiyorsun ha.
Aynen paraya para demiyoruz abi. Bir dakika cihazımızı aldık mı abi biz?
Ne diyorsun?
Evet cihazımız burada abi. Hemen şöyle bir reset yapalım. Sen gel buraya.
Dur ben... Neredesin abi sen?
Abi ben neredeyim biliyor musun? Şeye doğru gidiyorum. Evet gelmiş. Cihazımız gelmiş.
Arabadan in yanına geleyim.
Arabadan inmeyi sen mi bulacaksın?
Aynen abi. Abi paraya para demeyip ne diyorsun abi?
Evet. <laughs> Abi lan buna 20 bin gayme verdim lan ben buna.
<laughs> Abi ya 60 bin verdiğin aklıma geldi. Bu ne abi? Buna 20 bin verilmez ki.
Abi şekilsiz şumalsiz şeyler bunlar. Dur bakayım.
Ya ya abi ya.
Patates olayını merak ediyordum. Sarp bir ekelim bakalım nasıl olacak bir şey ya.
Ya abi patatesi merak ediyorum da şimdi şöyle bir durum var abi. Ben pinti bir adamım. Şimdi sen oraya niye 20 bin veriyorsun abi? Bak bizde para kısıtlı.
Abi.
Gözünü seven batacağız sonra.
Aynen abi. Hop. Taklaya gelecek. Dur bakayım. Şunu ben bir takayım.
Ya hem 20 bin hem 20 bin veriyor hem de çarpıyor ya. Abi var ya. Al abi ama güzel gözüküyor. Mısır mı ekeceğiz bunlar?
Lan niye takılmıyor bu?
Takıldı abi.
Yok abi takılmadı ya. Gözünü seveyim.
Aa,
Abi.
abi.
Lan bu buna olmuyor mu yoksa?
Dur diğerini alıp geliyorum ben. Abi.
Oğlum taklaya geldik.
Dur dur küçük traktör al. <laughs> Abi taklaya geldiysek o 20 bini var ya. Neyse dur şimdi geliyorum.
Harbi var ya ben üstüne bir bardak soğuk su içerim. Buna takılmıyor mu ya?
İç abi sen. Dur ben gel. Ne tarafta bizim? Ha.
Ha ulan tersinden girmeye çalışıyormuş. Ya hep sen yapıyorsun bunu Sarp ya.
Ya abi her şeyin suçu Sarp zaten.
<laughs> Şimdi buna bir potato yapalım abi. Nerede bizim? Ne vereyim abime?
Geliyorum abi.
Ne vereyim abime?
Patates patates ver patates.
Ama yalnız abi bir dakika lan bunun altında çapası falan var. Tamam güzel.
Abi bir ara da yumurta mı toplasak?
Evet patates ekeceğiz abi.
Patates ek patates. Evet abi yanındayım.
Abi refill.
Refil yapıyorum abi. Potato hadi. Oo, görüyor musun patatesleri?
Bakayım. Of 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 of.
Taklacı seni.
Of.
Taklacı.
Tüm ayak bastım patateslere abi ya. Olmadı, yenisini al.
Aynen fulluyorum abi, fulluyorum.
Ulan nimete basılmaz abi.
Tarlaya var ya paso patates ekeceğiz. Moruk bak, eğer şeye ihtiyacımız olursa çapaya mapaya, orada çapamız var.
Abi bak bak nasıl dolduruyor. Ulan var ya, farmingçiler çok taklacı.
Aynen ya.
Resim koymuş, resim yükseliyor ha.
<laughs>
<laughs> Çok saçma değil mi?
Aynen.
<laughs> Çok acemice yapılmış. İnşallah 2015'te böyle olmaz.
Aynen. Aynen. Şimdi onu diyecektim. Benden çok yaşayacaksın.
Yok abi, senden çok yaşamayayım. Sen de çok yaşa abi.
Es yok diyorsun ki yok abi estağfurullah, ben kafama sıkar giderim yani. Sıkıntı yok.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Abi bir dakika. Şimdi bir
Abi gel gel. Gel sen ben.
ben ekebilir miyim ilkini?
Abi ben bir bakayım, ekiyorsa sen de ekeceksin. Gel bakayım.
Tamam abi. Patates ekmeği severim.
Yalnız şeye ihtiyacımız olabilir Sarp. Patates olmayalım da abi sonradan.
Ne abi?
Şeye ihtiyacımız olabilir, çapaya.
Ha evet. Aa olacaktı hatta.
Şimdi birkaç arkadaş eğer trollemedilerse bizi, o çapa abi şeyde yarıyor falan dediler.
Hangisiydi çapa? Şu değil mi?
Aynen, onu sen taksana abi.
Onu ben takayım da abi.
Aynen. Ne bileyim abime.
Abi çapa yani.
Şimdi
Minecraft'tan tanıdık biliyorsun.
o lan bir dakika, ne oluyor?
Abi aman.
Bir saniye.
Aman diyeyim.
Abi şu yok, bunları ben kaldırmama gerek yok ya.
Abi o patatesin doluşu çok güzel değil miydi?
Şey, aynen ya, resim yükseliyor <laughs> falan.
Ama full patates ekiyoruz değil mi?
Abi aynen, full patates ekeceğim. Bu sefer öyle yamalı don gibi olmayacak.
Artık farming gelmeyeli uzun zaman olmuştu. Hem benim.
Ulan ekiyor galiba bu.
Bakayım abi. Ekiyor ekiyor.
Bak bir.
Ekiyor abi.
Aynen abi, ekiyoruz. Hadi bakalım.
Ama çapa daha hızlı çıkmasını mı sağlıyordu?
Sen de bir çapa yap bakayım yan taraftan.
Bu döktüğün yerden mi?
Aynen. Yok, döktüğüm yerden değil, onun yanından. Abi yok, çapanın üzerine ekmemiz lazım ama bunun...
Tamam. Evet ya, çapa yapmak lazım da çapa da üf.
Abi şöyle bir çizgi olayına girelim. Lan şu an ekiyorum ben patatesi. Dur bakayım. İnşallah patates olmayız.
İnşallah abi. Tüm temennim o şekilde. Bakayım ya abi.
Evet.
Şuradan V ile düşüreyim.
Şu an 120x'te oynuyoruz Sarp.
Aynen.
Bakacağız abi. Ara sıra haritadan kontrol etsene. Bu mavi yeşil oluyor ya. Ben bunun nasıl çıktığını da bilmiyorum ki abi.
Tamam abi.
Gözünü seveyim. Hani oldu mu olmadı mı anlayamayız ki.
Evet abi, haritadan bakacağız ona zaten. Onun şeyi yok da.
Aynen.
Oo, kar yağıyor.
O kar yağıyor lan. İlk defa.
Abi Jingle Bells, Jingle Bells çalıyor abi şu an bende.
Aynen. Oyunda kar yağmayı biz bulduk değil mi?
Ay abi onu biz bulduk yani.
Aynen. <laughs> Yani o kadar bölümdür oynuyoruz. Kar yağmamıştı hiç.
Aynen abi. Ulan çok güzel ha. Abi ama patates büyümeyecek kar yüzünden.
Abi büyür büyür.
Vallahi mı diyorsun?
Aynen büyür abi.
Sen ekiyorsun ama abi pek hayırlı bir yere varmayacak gibi bu ekim.
Abi yok ya. Varacak niye varmasın ya? Şöyle bir yapayım bakayım. Harvest modunu, şey modunu alalım bakalım. Şu an growing'de.
Abi ben çapraz gelmişim ya.
Oğlum sen nasıl bir şey yaptın lan oraya? Berbat olmuş ya.
Ulan 40 yıldır çapacıyım, böyle çapacılık görmedim ya. Farları da açmışsın.
Aynen. Farları açtım abi. Biri yazmış. Abi demiş ki abi farları açar mısın demiş.
Evet abi. Evet abi.
Görmek istiyorum ben demiş. Ben de tamam dedim abi.
Evet abi.
Açtım abi farı. Farları yanıyor mu diye yani, anladın mı?
Aynen. Benim de abi bir dakika hatırlamaya çalışıyorum. Bir videoda bir yorum vardı. Onu bir hatırlarsam sana garanti söylemem lazım da onu işte. Bir aklıma <laughs> gelsin.
Ne vereyim abime? Evet.
Bir aklıma gelsin de abi söyleyeceğim sana.
Sarp nasıl bir çapa yaptın Allah aşkına ya. Yani şeye benzemiş abi. 1987'lerin Atari oyunlarına benzemiş. Böyle piksel piksel bir şey. Lan ne adamsın ya.
Abi ama çapasız da ekiliyor herhalde patates.
Abi. Abi bu sefer patates olayına girdik Sarp.
Aynen. Abi işte istersen ne yapalım bir dakika, ben çapayı da adam gibi yapamıyorum şu anda.
Lan abi sen çapa işini harbi taklaya getirdin. Yani çapa aslında mantık olarak,
Çapa işi yani lazım değil herhalde.
hayır mantık olarak çapa bu patateslerin daha iyi çıkmasını ve ekilmesini sağlıyor diye düşünüyorum abi.
Evet de bu araç hep yamuk gidiyor bak. Ben düz gidiyorum, bu yamuluyor.
Abi sen berbat yapmışsın çapa işini ya. Bir dakika abi.
Abi zaten çapa olsa da olmasa da fark etmiyor ki abi. Ya sonuçta ekebiliyoruz hani.
Aynen dur bakayım.
O yüzden çok önem göstermiyorum da.
Dur abi bir çekil çekil, ilerlemiyor lan. Dur şöyle yapayım. Oğlum kaldırsana lan. Ya Sarp şunları bir çeksene abi. Buralar var ya. Ben de şunu şuraya bırakmışım hep. Şey olmuş ya. Ulan çok pis çalışıyoruz be.
Değil mi abi?
Hop. Aynen abi. Yani bir, abi 103 bin dolarcığımız var.
Dağınık iş.
İlk defa bu kadar para gördük oyunda.
Değil mi?
Aynen ya. Ya bizim gibi noob'dan 103 bin dolar harbiden bir başarı.
Abi ben şu bir aşağı ineyim ya. Hop abi dur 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 dur.
Hop.
Ha. Üstünden geçsem ne olur?
Ne vereyim abime?
Bir şey olmaz değil mi?
Yok yok dur lan dur. Taklaya geleceğiz. Çık git lan. <laughs>
<laughs> Çık git lan. Abi ayıp oluyor ya bak.
Abi. Abi.
Önünde greve yatarım ha.
Abi gözünü seveyim çekil ya. Lan bakayım.
Çekiliyorum abi.
Aa lan bak görüyor musun? İlerisi yeşillendi.
Bakayım. Abi en son oraya ektim. Ne ayak? Nasıl yani buradan önce orası çıkıyor?
Abi ulan senin orası çapaladığın yer mi? Yo. Evet.
Abi çapalayınca daha hızlı çıkıyor.
Ulan görüyor musun?
Taklayı getirdi. Biraz da ben ekeyim abi. İn bakayım.
Aynen. Aynen abi.
İn bakayım.
Geç abi. Yalnız yamuk yumuk ekme ha.
Yok tamam.
V tuşuna bas.
Tamam abi.
Aynen.
Biliyorsun pro ekerim.
Aynen biliyorum canım, bilmem. <laughs> Şimdi bir dakika abi. Bu potatoları biz nasıl toplayacağız? En büyük top.
Toplarız abi. Olmadı elle girişiriz olaya.
<laughs> Yalnız abi bir dakika. Harvesters'a bir bakalım. Nasıl toplayacağız inan ben de bilmiyorum. Windows, ondan da almamız lazım çünkü.
Allah Allah. Bir dakika.
Neyse.
Ben yanlış mı yapıyorum abi?
Evet.
Bir şey açmadım mı ben?
Ne oldu, niye?
Koymamış buralara.
Abi yukarıda işte sol üst tarafta nasıl koyacağım var işte, oradan okusana. Gözünü seveyim.
Hayır bir dakika. V'ye bas. Bir dakika. V'ye basıyorum sonra. Ha bir dakika. Dur o zaman. B'ye bunu açıyorum. C ile indiriyorum. Ekmesi lazım. Bir de hızlı gittim diye mi olmadı acaba?
Abi hızlı gitmedin lan. Sen sanki Formula 1'desin yani ha. Lan yavaş gideceksin. Ekecek o. İnsan yiyecek bunları ya.
Haklısın abi valla.
<laughs> İnsan yiyecek abi.
Vallahi insan yiyecek de işte.
Ulan biz potatoları nasıl alacağız abi? Hadi bakalım. Ha, potato harvesting. Ulan ödüm koptu be. 479 bin dolarlık var. Onu alalım mı?
Al abi.
Manyak mısın oğlum sen? <laughs> Evet.
479 mu? Abi iş yapıyorum duymadım. Bak beni kekleyecektin ha az daha.
Aynen.
479 diyor. Ben de 79 sandım ya.
Abi ortadakini alalım ya, gözünü seveyim. Öteki 7990 dolar böyle şey gibi abi. Aç style'a gibi. Bize en iyisi ortadaki 118 bin az kalmış. Neyse biz bunu ekene kadar zaten onlar çıkacak. Hemen şöyle bir bakalım arkadaşlar bu arada. Evet hala mavi abi.
Ne ya abi?
Şey abi. Ben bir tane daha ekme cihazı mı alsam, ne yapsam ya?
Aha abi ya daha hızlı. Bir sağdan bir soldan.
Değil mi?
Evet abi.
Kaç paraydı lan o ekme cihazı? Şöyle bir olaya girelim bakalım abi. Hemen şöyle bir bakalım.
Abi haritayı nasıl daha havadan baktırtıyorduk?
Oo lan tır var. Euro Truck uzun burundan da.
Evet ya. Abi bir dakika haritayı nasıl daha yukarıdan baktırıyorduk?
Güzelmiş.
Hangi bir tuşa basıyorduk daha tepeden bakıyordu. Tüm haritayı görüyorduk.
Abi ya Home'a bir bas bakayım.
Home mu?
Evet, home tuşuna.
Bakayım abime. <laughs> Yok abi home değildi ya.
Ne vereyim abi ben?
I'ya basıp haritayı açıyorduk sonra bir şekil. Ha 9 mu?
Ha 9 9 o.
Ha evet 9.
Aynen. Ben şey zannettim ya, kuş bakışı bakacaksın zannettim.
Ha yok.
Tamam.
Evet abi.
Ne vereyim abime?
İstediğini ver abi. Bir dakika ben şimdi
Şuradan bir geçelim abi. Ha evet, ekme cihazları. Hangisiydi ya bizim aldığımız? Bu muydu lan?
Besame. Dın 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 dın. Besame. Evet abi sen
Ha buydu abi, evet. Bu muydu lan? Bir dakika dur.
Evet abi market.
Abi
Efendim abi.
ya biz hangisini almıştık ya?
Abi istediğini al ya.
Yok yani. Abi şeyi bulmaya çalışıyorum lan. Allah'ım ya Rabbim ya.
<laughs> Niye abi?
Bizim bu aldığımız cihaz neydi ya? Grim mi? Grim. Ha ulan tamam, şeyleri değiştireceğiz.
Dedim mi?
Bir dakika büyükler.
Abi beni arkadaşlar çağırdı da ben bir yarım saatliğine şeydeyim, kahvedeyim.
Evet Grim. Gayfe yok abi, öyle bir olay yok yani.
Nasıl yok abi?
Yok abi öyle bir olay yok. Gözünü seveyim ya.
De abi ben çalışıyorum zaten.
Taklacı. Evet bu muymuş abi? Neymiş? Grimme full. Evet şuydu galiba. Planting potatoes. Alayım mı lan bir tane daha? Aldım hadi.
Al abi al.
Aldım, iki tane cihazla çalışalım ya. Artık sıkıyor abi. Tek cihaz bizi kesmiyor.
Kesinlikle abi.
Ondan sonra da abi biraz da şey yaparız. Bunları ektikten sonra harvest olayına gireceğiz ama paramız yok. Neyse zaman şu an hızlı zaten.
Ne kadar paramız var abi?
Ne vereyim abime?
Ama 120x olunca şimdi
86 bin çabuk birikir ya. Sıkıntı yok. Alırız.
baştakiler çabuk bitmiyor mu abi? Hani baştaki
Abi şu an yeşil olmadı. Yalnız abi biz bunu çapalayıp mı çıkaracağız ya? Ulan biz böyle ekiyoruz ama. Neyse arkadaşlar yorumlarda belirtin.
ya abi
Çapalasak mı daha iyi çıkıyor yoksa böyle ekersek sıkıntı oluyor mu?
sana şey soracağım. Baştaki olay neydi ya? Hani pardon baştaki olay diyorum ya. Şu zaman 120x ya baştakiler çabuk çıkacak, sondakiler şey olacak, taklaya gelecek abi.
Yo ben... Ha doğru lan. O zaman biraz düşürelim.
Evet abi ben şeydeyim. Farming Simulator Ulusal Park'tayım abi.
<laughs>
Şu çeşmede bir elimi yüzümü yıkadım. Ondan sonra bizim adam da kahvedeymiş. Ben bir kahveye uğruyorum tamam mı?
Aynen abi. Uğra sen Gayfe'ye.
Ha,
Hop ben de SWAT'larla geleceğim abi.
gel abi. Oo heykel falan var burada. Ne ayak abi? Allah Allah. İlginç.
Ne heykeli ya?
Şeydi ben cidden bir parktayım ya böyle bir tane yemek yeme yeri var. Millet oturuyor falan. Allah Allah. Var mıydı ya bu oyunda böyle şeyler? İlginç. Millet doluşuyor abi. Bildiğin park bu be. Saç.
Abi şöyle bir olaya gireyim. Sen nereye gittin ki abi?
Abi ben şeydeyim. O yumurta alınan marketin oradayım. Orada bir park var. Millet orada yürüyor falan. Köprüsü var. Hiç görmedin mi burayı?
Görmedim abi. Neyse %50 patates yeter ya. Ondan sonra şeyle uğraşıyoruz.
Aynen abi.
Çok güzel abi. Vallahi bu harita daha güzelmiş ya. Vallahi gezmesi de zevkli ha.
Aynen ya.
Bak gel buralara cidden.
Aynen aynen geleceğim abi.
Yollar, evler hepsi güzel.
Hop.
Sanki ev kiralayacağım ya. Böyle takılıyorum. Evlere bakıyorum falan. Ne böyle abi? Ne yaptın sen şimdi abi?
Abi ben bir tane daha o cihazdan aldım. Ekme cihazından. Ben de ekeceğim.
Aha. Ek abi. Dikkat et de taklaya gelme abi.
Evet. Önümüze de şeyi taktık. Abi ağırlığı tak, ağırlığı tak, ağırlığı tak, ağırlığı tak. Al sana ağırlık taktım işte. <laughs> Ulan al bakayım hadi ağırlıkla uçalım bakalım ne olacak.
<laughs>
Tamam, gene lastik top gibi zıplıyor yani.
Abi diğer makine ekiyor değil mi?
Bunun, abi hangisi ya?
Şey ekmiyor mu? Patates ekmiyor mu şey? Abi.
Ya ulan onu bırakmış gitmişsin lan burada sen.
Nasıl? Ona işçi verdim.
Lan ne adam sen ne yapıyorsun?
İşçi verdim ona ben.
Neredesin abi sen?
Abi ben şeydeyim.
Ya oğlum gelsene gözünü seveyim ya. Ulan ben de diyorum şaka yapıyor ya.
Abi bir dakika ama şimdi ciddiyim. Ben onu işçiye verdim.
Ya bırak abi işçiyi niye veriyorsun <laughs> gözünü seveyim ya.
Ekmemiş mi cidden?
Yok abi ne ekecek adam ya.
Abi ulan ben de ona güvenip gittim ya. Var ya. Ulan boş boş bekliyor mu şimdi? E abi sen binmişsin ondan ekmiyor abi.
Abi adam.
Niye biniyorsun abi?
Hayır abi bu benimki bu benimki seninki arkada.
Aa evet abi öndekini çekilmiş ha. Neyse.
Aynen.
Ne yapıyor? Allah Allah. Abi sen sattın mı bizimkini? Yo arkada.
Abi yok ya satmadım gözünü seveyim niye satayım?
Ya herif takılmış abi. Bak çalışıyor hala. Günahını aldın ha.
Abi gel gel sen de yan taraftan gel hadi.
Geliyorum abi. Ulan herif takılmış iyi mi?
Ulan ne adamsın ya Sarp sen ya.
Bir abi. Ama cidden bir ara bir şey yapalım ya. Bir gezintiye çıkalım abi. Hep tarla tarla.
Aynen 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 <laughs> sıkıldık lan tarla tarla.
Aynen. Abi cidden güzelmiş. Bak şaka yapmıyorum hani.
Abi hala mavi.
Etrafta bir şeyler var. Mavi mi?
Aynen hala mavi. Gel hadi çıkalım lan. Bunu ben işçiye bıraktım. Sen de bırak.
Hadi abi ya. Vallahi bir takılalım seninle ya.
Aynen ya.
Ya ne böyle?
Nereye gittin sen? Ne vereyim abime?
Abi var ya. Bir dakika şimdi dur. Ben de şunu bırakayım. Söyleyeceğim. Bir tane daha traktör yok mu?
Aynen bırak abi sen.
O kadar fakir miyiz? O kadar fakir miyiz abi?
Aynen o kadar fakiriz abi. Hop. <laughs>
Ya ben koşarak gel abi takip et.
Oğlum sen onu öyle bıraktın ama onlar çakışacaklar ha.
Ya
Neyse ya zaten bölümü noktalayacağız arkadaşlar.
aynen. Bir Farming Simulator turuna çıkacağız o kadar değil mi abi?
Şimdi aynen abi aynen.
Nereden gidiyorsun abi sen? Ha.
Abi geliyorum ben.
Şunu arkana al da ben de arkandan geleyim. Şundan. Aa bunun içi doluymuş. İlginç. Hatta sen istersen arkaya bin ben götüreceğim ya abi.
Geliyorum abi.
Biliyorum ya yolu.
Gel abi.
Sanki çok yol varmış gibi.
Aynen. Ne vereyim abime?
<laughs>
<laughs> Ulan iyice takıldı benim de ağzıma bu laf ya. Abi şimdi bir dakika.
Al abi. Geç abi, arkaya götüreceğim seni parka.
Oğlum bu ne iş lan? Niye çıkıp durmuyor bu ya? Çıkmıyor abi.
Bir nasıl ya, bir dakika.
Ha bu taklaya gelmiş ya. Neyse abi.
Neyse abi o zaman no.
O zaman bir sonraki bölümde gezeriz biz abi.
İyi aynen, bir sonraki bölümde gezelim abi.
Aynen. Arkadaşlar bu arada yorumlarda belirtin abi. Yani bu çapasız mapasız patates olayı <laughs> oluyor mu? Onu da belirtirseniz sevinirim. En azından kaldığımız yerden devam ederken eğer çapasız olmuyorsa çapa yapar devam ederiz. Oğlum dur lan içeri girip <laughs> manyak herif.
<laughs> Abi ulan dibine dibine giriyor ya, çok komik gözüküyor ya.
<laughs> Aynen aynen.
Evet abi.
Evet arkadaşlar şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.